sekiz parça çupramız var. Hepsini Tai Rubber'la aldık. Sinariti de aynı şekilde bununla aldım. Mükemmel aksiyon oldu. Sinariti mücadelesi çok iyiydi. üç dört kilo arası var tahminimce. Evet, çupra aldık arkadaşlar. Bakalım bırakmazsa, iki tane kaçırdım zaten. Tamam. Güzel. Aldık balığı. Bakın arkadaşlar, bir çupra geldi. Tamamdır. Evet, aldık arkadaşlar. Bu sefer çupra değil mi diyeceğim de yok, çok kafa atıyor yine çupra. Gel çupra. Gel gel gel. Şöyle göstereyim, bir çupra daha aldık. Devam ediyoruz. Tai Rubber'la çupra avına. Yine yanlışlıkla kapattık. Anam bu bu sefer çupra değil lan. Yine mi çupra? Of, iki tane çupra. Oy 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 oy. Oy arkadaşlar, bir tayide iki çupra. Ben de diyorum niye kafa atmıyor bu? Bir farklı geliyor. Şuna bakın ya. Böyle bir şey var mı? Bunu fotoğraflamam lazım. Kamera açıkmış arkadaşlar. Ama gelen çupra herhalde ya.
Yine çupra. Yine çupra. Oo. Çıkmadan heh, çıktı. Çupra, çupra, çupra. Çupra. Evet arkadaşlar aldık yine. Çupra. Hop hop hop. Gel bakalım. Bir çupra daha. Evet aldık arkadaşlar. Çupra mı? Yine çok kafa atıyor. Çupra herhalde. Başta bir çupra değil sandım. Sağlam bastı çünkü. Çupra değil mi ya? Yok ya çupra. Oy dur. Çıkma lan. Of, bu, bu seferki boy güzel. Daha iyi. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim bakın. Çok güzel bir çupra aldık. Devam. Arkadaşlar Tai Rubber'la efsane bir çupra avı oluyor. Gerçekten çok güzel çupralar yakaladım. yedi tane oldu sanırım. iki üç tane de bıraktı, kaçırdım. Belki üç beş tanedir. Devam ediyoruz. Vay vay, büyük bir çupra aldık yine. Güzel boy. Uh, çıkma lan. Oy. Oy, oy. Gel babacım gel.
Oy. Taraf. Çupra kaynıyor yine alt taraf. Evet arkadaşlar, bu sefer yazan farklı bir balık. Çupra değil bu. Taşın üstünde yazdı. Bakalım üstüne indirebilecek miyiz? İndirirsek bakacak mı? İki tane balık var. Ve büyük balık var. Kalamayı biraz sıkalım. Hadi be, yemedi bile. Hadi lan.
Oy. Laos. Arkadaşlar çok büyük bir Laos aldım. Taştan indir. Bunun var ya dört kilosu var. Oo, kolum ağrıdı. Taşa sokmamak için başta çok sağlam direnç gösterdim arkadaşlar. Oy. Sinarit babaymış be. Uf be, çok iyi ya. Laos sandım arkadaşlar. Sinaritmiş. Vay Allah. Kaç kilo lan? Allah, yine çok iyisi boy. Oo. Uf, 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 uf. Uf, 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 uf. Evet arkadaşlar. Yine kamerayı açtım, kapattım, bir şeyler oldu falan. Zaten görmüşsünüzdür o arada balık inanılmaz direnç gösterdi. Sağlam mücadele ettik yani. Muhtemelen dört kilo dediğim gibi videoda da dört kilo tahminimce diyordum. Laos sandım ilk başta da. Çok sağlam dibe çekti çünkü.
Çok güzel bir sinarit aldık. Hadi bakalım devam edelim. Arkadaşlar ben avı burada bitiriyorum. sekiz parça çupramız var. Hepsini tie rubber'la aldık. Ee, sahte de bu. Eco Gear'ın altmış gram kafa var. Ve el yapımı skirt var. Şu budur yani arkadaşlar. Ee, sinariti de aynı şekilde bununla aldım. Çok güzel bir av oldu. Mükemmel aksiyon oldu. Sinaritin mücadelesi çok iyiydi. üç dört kilo arası var tahminimce sinarit. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Ee, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aynı zamanda beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ee, ne kadar çok e, yorum gelirse, ne kadar çok beğeni gelirse daha çok kişinin önüne düşüyor video. Bu da bize motivasyon kaynağı oluyor arkadaşlar. Diğer avlarda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin.